Maşallah maşallah. Güzel gözüküyorsunuz buraya bakınız.
Tavuk mu diyelim?
Peynir.
O fotoğraf da olur abi. Bunda konuşma olabilir. Bu video, bu video. Konuşun. Ben bir selamünaleyküm diyeyim. İlk başta aslında açılışta selam olur ama geç kaldık ama. Geç kaldım ama yine de. Selamünaleyküm cümle güzel insanlara, bir aleyküm selam cümle insanlara. Buraya bakınız, bak bak ben kafamı sakın siz de girersiniz diye. Kadraja. Evet.
Asker kaçakları.
Bu videodaki merak edenler, videodaki. Bu biricik abim bu. Bu benim biricik abim. Bu biricik abim. O da kardeşim. Kırmızı olan kardeşim. Bu biricik abim. Kardeşim birkaç tane daha var ama abim biricik. Vallahi bir tanecik abim var. Yani kardeş olarak. Öteki kardeşim. Ben ortayım.
Neredeyiz Gölcük?
Ben ortayım, bu abim, öteki de benim küçüğüm işte.
Başında mıyız?
Biz bu video izleyici olan cümle insanlara, biz bu videoyu izleyici olan cümle insanlara her daim sağlıklı.
Niye buradayız?
Abi bakar mısın? Şaşırtıyorsunuz beni ya. Biraz dursanız bak. Biz bu videoyu izleyici olan cümle insanlara sevginin, saygının, ben solum, ben yok soldan vazgeçtim ya, soldan vazgeçtim çoktan.
Sol elin
Sol imamı doğru. Biz bu video izleyici olan cümle insanlara sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak yaşadıkları hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımızdan temenni ediyoruz. Az mı söyledim abi? Eksik mi oldu ya?
Ben bile söyledim.
Sen kısa söyle, tamam. Tamam. Biz bu Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu videoyu izleyici olan cümle kişilere her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak yaşadıkları, yaşamda hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Birader bakar mısın? Evet. Buraya bak. Kapanış göz. Kapatıyoruz. Asma biz. Hadi. Asmadık. Asmadık değil misin birader? He değil, asmadık değil. Allah sana sağlık ve sıhhat versin birader.